Ispartaspor yeni sezonda ilimizi Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta temsil edecek. Birbirinden güçlü rakiplerle aynı grupta bulunan Ispartaspor, bu doğrultuda takıma takviye transferler yapmayı hedefliyor. Gültekin Özdemir başkanlığında Yeşil Pembeliler ilk olarak teknik direktörle anlaşma sağladı. Ispartaspor Teknik Direktörlüğe uzun yıllar Süper Lig'de çalışan Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un ağabeyi Fuat Buruk'u getirdi. Ispartaspor Yönetimi Teknik Direktör Fuat Buruk'tan gelecek rapor doğrultusunda transferlerini gerçekleştirecek. Mevcut kadrosunu yeni isimlerle güçlendirmeyi hedefleyen Ispartaspor, zor bir grupta olması nedeniyle iyi bir kadro kurmayı planlıyor. Teknik Direktör Fuat Buruk'un hem kardeşi Okan Buruk hem de camiaya yakın olması nedeniyle Galatasaray altyapısından da önemli oyuncuları Ispartaspor'a getirmesi bekleniyor. Ispartaspor Kulüp Başkanı Gültekin Özdemir, transfer planlamasını yaptıklarını ve Teknik Direktör Fuat Buruk'tan gelecek rapor doğrultusunda hareket edeceklerini söyledi.